Evet canlar, kazanım otuz dörtteyiz ve birinci sorumuzla başlıyoruz. X ve Y doğal sayıların elemanıymış. Bu iki sayının E B O B'u yirmi birmiş. X artı Y en az kaçtır diye sorulmuş bize. Bakın bu tür sorularda şunu yapabilirsiniz. X gibi bir sayı varmış, Y gibi bir sayı varmış. Ortak çarpanlarının, ortak bölenlerinin en büyüğü yirmi bir ise kesinlikle her ikisinin içerisinde de yirmi bir çarpanı olacaktır canlar. Ve geriye kalan da M ve N gibi çarpanlar kalacaktır. Fakat tek bir şartla M ile N aralarında asal olacaktı. Hatta böyle anlatmıştık, aralarında asal olmak zorunda. Şimdi X artı Y'nin en az olmasını istiyor ya canlar. E ben mantıken derim ki o zaman şurada e, M'ye bir veririm, N'ye bir veririm. Sonuçta bir ile bir de aralarında asal durumda olmuş oluyor. Şöyle de düşünebilirdin. Eğer ki sayılar birbirinden farklı deseydi, yani X, Y sayılar birbirinden farklı deseydi, birine bir verdiğinde diğerine iki vermek zorundaydın ki sayılar farklı gelsin. Ama sayıların farklı olduğu ile ilgili bir şey söylememiş. Her ikisine de bir verdiğinde bu yirmi bir, bu da yirmi bir gelebilir. Ee, yani yirmi bir ile yirmi birin aynı sayıların E B O B'ları yine kendisi olacak şekilde ayarlayabiliriz. Ya şimdi şöyle mesela kendine ezber yapabilirsin ama ezber unutulur. Mesela bize işte E B O B'u verilmiş, x artı y'nin en az olmasını istiyor, isteniyor. O zaman sayıları E B O B'la aynı seç. Hiç gerek yok canlar. Gördüğünüz gibi ezberlemeden de mantıklı bir şekilde bunu oluşturabildik. Ee, x de yirmi bir, y de yirmi bir olarak seçtiğimizde cevabımız kırk iki gelmiş oldu. İkinci sorumuzda x ile y birbirinden farklı iki pozitif tam sayıdır. X artı y yüz beş olarak verilmiş. E B O B x y en çok kaçtır diye sorulmuş. Canlar şimdi bize bunun en çok olması isteniyor ya. Ee, biz bunu bilmiyoruz. Buna k gibi bir ifade diyelim. Yani x ile y'nin E B O B'ları alınmış, k gelmiş. Demek ki her ikisinde de kesinlikle k çarpanı olacak. Sonra yanlarında da E, kalan çarpanlar A ile B aralarında asal olacak. Şimdi bu kalıpları hiçbir zaman unutmayın canlar. Bakın E B O B dediğimiz olay her ikisinde de bulunmak zorunda, ortak bölen çünkü. E o zaman çarpan olarak bulunmak zorunda. Onun dışında kalan çarpanlar da aralarında asal olmak zorunda. Şimdi ben şunu söyleyebilirim değil mi? Mesela Ee, biz E B O B'un en çok gelmesini istiyorsak ve X de Y de birbirinden farklıymış. O zaman şöyle mi düşünsek?
Ben A'ya burada bir versem normalde farklı demeseydi B'ye de bir verebilirdim. İlk soru gibi düşünün. Bir önceki soru gibi düşünün. Orada farklı dememişti. Ama burada farklı dediği için ben buradaki diğer e, asal olan, aralarında asal olan sayılardan da iki seçmem lazım. Sonuçta bir ile iki de aralarında asaldır. Şimdi ben bunu seçtim. X dediğim sayı K geldi. E, Y dediğim sayı iki K geldi. E şimdi bakın X dediğim K, Y dediğim iki K toplamları yüz beşmiş. üç K dediğimiz yüz beş ise canlar K buradan otuz beş gelmiş oldu. Yani biz e, K demiştik zaten en çok olabilecek ifadesine, cevap da Adana şıkkı gelmiş oldu. Tekrardan söylüyorum, birbirinden farklı demeseydi A ile B bire bir seçtiğimizde de aralarında asal olacaktı ve bire bir de seçebilirdik. Bu da K gelirdi, bu da K gelirdi. E, aynı sayılar olmuş olurdu. Ama farklı dediği için A ve B'yi aralarında asal olacak şekilde seçerken farklı seçmem gerekiyor. Bir de düşük olarak e, mesela bir ile ikiyi seçtim. Şimdi sen şunu da soruyor olabilirsin. Hocam niye bir ile ikiyi seçtik? Sonuçta E B O B'un en çok olmasını istemiyor mu bizden? Tamam, çok da güzel bir soru olurdu. Diyelim ki buraya beşi seçtik diyelim. bir ile beş de sonuçta aralarında asaldır. Ama canlar siz şimdi buraya beş verdiniz, bak düşün. Ee, buraya da bir verdiniz bak. Burası beş K olacak. Burası K olacak. altı K olacak. Toplam altı K. Yani yüz beşi bu sefer altıya böleceksin. K daha da düşmüş olacak. Yani otomatikmen E B O B'u da düşürmüş olacaksın. Onun için bunların kurallarını ezberlemeyin. Pratik olarak bu kalıbı unutmazsanız zaten her soru tarzını çıkarmış olursunuz. Üçüncü sorumuzda A ve B sayıları doğal sayılarmış canlar. Oranlama verilmiş bakın on beş bölü on sekiz olacak şekilde E B O B A B altmış olduğuna göre A B toplamı kaçtır diye sorulmuş. Sen şimdi mesela dersin ki e, hocam A dediğim ifade sonuçta E B O B'ları altmış değil mi? Evet, altmış içerisinde bulunacak. E, B'nin de mesela altmış içerisinde bulunacak. Burada işte artık bir A çarpanı bir B çarpanı ama A ile B aralarında asal olacak. Bak hep farkındaysanız aynı şey yapıyoruz. Yani E B O B dediğimiz altmış her ikisinde de ortak çarpan olarak bulunacak. Geri kalan çarpanlar da aralarında asal olacak. Şimdi canlar dikkat edin. A bölü B oranını vermiş. Yani biz buradaki A yerine altmış çarpı A, buradaki B yerine de altmış çarpı B yazacak olursak. Yani şu altmışlar birbirini götürdü. Götürdükten sonra da A bölü B ne gelmiş oldu? on beş bölü on sekiz gelmiş oldu. Ama ben biliyorum ki aralarında asallık kavramını işlediğimizde böyle bir kural öğrenmiştik canlar. A ile B aralarında asal ise oranları da aralarında asal olmak zorunda demiştik asal sayıları anlatırken. O zaman biraz sadeleştirmemiz gerekiyor. Aralarında asal değil çünkü.
üç ile sadeleştirdim. üç ile sadeleştirdim. Bu şekilde gelmiş oldu. Yani artık A'yı beş, B'yi de altı alabiliriz. Bakın aralarında asal olmuş oldu. A artı B'yi soruyor. Canlar biz bunu beş bulduk. Bu üç yüz oldu mu? Oldu. Bunu altı bulduk. Bu da üç yüz altmış oldu mu? Oldu. Toplarsak altı yüz altmış gelmiş olur cevabımız. Son sorumuzda canlar bir x sayımız var. altmış ile yüz elli arasında x ile kırk beş sayılarının E B O P'ları on beş gelmiş. Bak yine aynı mantığı yapıyoruz. Bir x sayımız var. Bir de kırk beş sayımız var. E, EBOB'lar on beş geldiyse bunun içinde de on beş çarpan olacak. Bunun içinde de on beş çarpan olacak. E şimdi bunun yanındaki çarpanı bilmiyoruz. A dedik. kırk beşin yanındaki çarpanı mantıken biliyoruz. üç dedik. E B O P'ları yazdıktan sonra yanlarında kalan çarpanlar daima aralarında asal olmak zorundaydı. Daima bakın. Bu şaşmaz bir kural. Şimdi biz A ile üç aralarında asal olarak bulduk. X'i tahmin etmeye çalışıyoruz kaç tane olabilir diye. Şimdi canlar öncelikle şunu söyleyelim. Ben A'ya mesela bir verebilirim. iki verebilirim. Ee, üç veremem. üç veremem. dört verebilirim. Daha sonrasında <clears throat> beş verebilirim. altı veremem. Aralarında asal olmaz. yedi verebilirim. Ee, bu şekilde gidecek ki ama dikkat edelim. Şimdi ben A'ya bir verebiliyorum, kabul. A'ya buraya beş verdim, bir verdiğimde bura on beş gelmiş oluyor ama şu aralığa uymuyor. Gördünüz mü? Eledik, eledik. Ee, bak dört verdiğinde mesela altmış oluyor, yine uymuyor. Eledik. beş verdiğinde yetmiş beş oluyor, kabulümüz. Ee, yedi verdiğimizde bakın yüz beş oluyor, kabulümüz. Sonra sekiz de verebilirim bakın. sekiz verdiğimde aralarında asaldır. sekiz verdiğimde yüz yirmi oluyor, kabuldür. Aralığa uyuyor çünkü. dokuz olmaz mesela, on verebilirim. Ama on verdiğimde bak burası yüz elli yapacak, aralığa uymayacak. Demek ki bundan sonrakilerde olmayacak. Yani bizim toplamda x'imizi sağlayan, bu aralıkta sağlayan üç tane değerimiz varmış.